Çözme benim işim.
Koş koş çabuk ol çabuk ol. Doldu doldu.
Büyük.
Büyükler, hep büyükler. Hepsi büyükler kanka. Ben bunu fullerim bugün. Çıkartıyorum, hazır mısın?
Oo. Ulan hem de iriler lan.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kanka elli elli bölüşürüz, lakerde yaparız lan.
<laughs> Aynen aynen.
Allah'ına lan. Valla aynı kovaya çalışacak full değil, tamam.
Tamam tamam. Oo, ulan biz böyle irilerini <laughs> bilseydik biz uçururduk lan bunları.
Uhu. Çok iyi. Bremen.
Bunları doldurmamız lazım.
Çalış. Biri çift köstek yakalanmış. Ha o. Kanka kimseye göstermeden ben hemen iki dakika açayım şu benim kamışı da. Hemen çökeyim tepelerine şundan. Onu da al. <clears throat> Bu taştan sallarız herhalde.
Bozmadan.
Kanka gözünü seveyim şeyi yavaş düşür, tamam mı kurşunu?
Çok yavaş oğlum zaten o
Kurşun yavaş düşür. Hayvan seni görüyor, ürküyor hemen.
on beş gramdan dolayı şeyde.
Aynen, dikkat et. Ben de kayıttayım bu arada.
Güzel güzel.
Video çekeceğim bu. <laughs>
Çek.
Bremen'la gümüş avı. İskele balıkçılarında.
Lakarda.
Gümüş lakerde nasıl yapılır? <laughs> İndireyim mi sana mı bırakayım?
Bana bırak.
Al.
Ya yanlış ben su lazım. Su lazım.
Bırak suyu gel, o kendi kendine şimdi yolunu bulur gel. Al. Ben hemen bir kamış açayım da.
Hemen aç.
Evet. Kamış açınca görürüz. Maşallah maşallah Bremen.
Boncuk gibi dizerim.
Adamsın. Gel bakayım bir yerde yaşayalım seninle.
Sıra sende. Boncuk gibi dizerim.
Benim takım biraz kirli. Geçen gün müsilaj yemişti bu takım. İnşallah sıkıntı yaratmaz. Kanka hemen de bulut oluyor ha.
He, aynen.
Hemen de bulut oluyor.
Bu dolar lan bu. Bu tarafa doğru çek.
Evet evet.
Şurası daha iyi.
Sağ mı?
He, sağ taraftaki daha iyi.
<clears throat> Maşallah çok güzel ya. Birazdan su altına da geçeriz, tamam mı? Oldu bir iş.
Aynen.
Şu senin verdiğin yirmiyi takayım en iyisi. Bu şey etmeyecek çünkü.
Bak.
on gram bunu tartmıyor kanka. Çok da olmuyor bu. Hem iğneler de kötü zaten.
Oğlum keşke sen on beş gramlık getireceksin.
Yok iğneler kötü benim. Baksana dört tane. Geç. Brr.
Doldurdun mu?
Yes.
Kaçtı?
dört. <laughs> Arkanda kal kamış arkanda bak, kaldırma bak. Kaldırma kamışı. Kedi kaptıracak şimdi. Bremen.
Brrr.
Yapıyorsun lan bu işi.
Şurayı da deneyeyim lan.
Yani at her yerde hayvan işte.
Şurada da dur deneyeyim. Bakın hele bakın. Oğlum her tarafta var mı?
Her yerde her yerde Bremen, her yerde.
Böyle uzun kamışla da oynamak işte sıkıntı. Kamışın da ipini kısa tuttuk gittik de. Var mı gene kanka?
He?
Var mı gene?
Var var.
<clears throat> Evet evet var. Ay be. Oğlum özlemişim lan. <laughs> Şu an öyle iyi geldi ki var ya.
İyi iyi güzel var.
Maşallah maşallah maşallah. Of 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 doldu. Lan deniz anası git.
Yanındaki gardalar çöktü.
Bremen hemen şu takozu yakala.
Dur şey dolandı lan.
Yine mi dolandı? Kediler görmüyorsun ha Bremen. Direkt yapışırlar hemen. Kamışın arkasına dikkat et. Çok güzel, çok güzel. Ey kapandı. İyi açsana oğlum şunu ya.
Takımı nasıl ağladı?
Yapma. Hayda oğlum. Üf, İki dakikada nazar değdirdin lan.
Çıkart çıkart onu gel.
İki dakikada nazar değdirdin lan. Kırdım. Yedek var, yedek var. Git şeyden al.
Tamam yok yok şey etme lan. Açılır bu. Şeye dolandı.
Açıl. Onunla yarım saat uğraşırsın Bremen. Dur şunu bir atayım. Şuna bak, gümüşe baksana.
Güzel. Tak.
<laughs>
Tak. Boş ver giden girsin zaten bir sürü var. Al onları da. Bir tane de bende tak var amına.
Kayıttayım.
Bu açılır lan, sıkıntı yok onda.
Kanka bu açılmaz.
Açılır.
İyi hadi açılsın. Takım ince oğlum, takım. Kırdım. Yarım saat şimdi bizi eğleyeceğim burada.
Boş ver oğlum, var bir sürü var amına. Şurada bak şu.
Delikanlı fazla yaklaşma. Takım var bak, göremezsin, üstüne batarsın, dolanırsın. Oğlum başka takımın var mı, emin misin?
Yok.
Ee ne yapıyorsun? Andaval gibi yarım açtın kamışı. Yeniden mi takım yapacaksın?
Ha.
La gel şunu aç.
Ha açık açık var zaten. Açık açık var. Buradan çıkarttım, teknesini açtım.
Benim birkaç tane süslü balığım, süslü balıktı. Balıklarım vardı. Sonra onlara çok iyi bakamadığım için küçükken de o. Çok iyi bakamadığım için bir köye gitmiştik. Bizim köyümüz vardı. O köye gitmiştik. O zaman komşularımıza balık, balığımı besler misiniz dedi. Amcamla babam. Sonra onlar besledi ama birkaç tanesi yani melek balıkları vardı. İki tane melek balığı vardı. Onlar da suda olmaya başladı. Denizi yakından izlemek biraz gerçekçi değil.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll
<coughs>
Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Buna biraz daha su mu alsan?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Abi öyle bir dur. Böyle surata çekilelim.
Abi şu an uğraşamam. İşim var.
Heh, tamam tamam abi.
Amına koyayım. Köv. Arkadaşlar gümüş akıyor bugün, akıyor. Ama maalesef takımdan yana şansımız gülmedi. Takımımız kötü. Kovamız da yok. Pet şişeye soka soka. Yarısı dışarı, yarısı içeri. Kova olsa direkt salla gitsin içine. Zamandan tasarruf. Ama yarın sabah su yapıyoruz değil mi kanka?
Yapıyoruz yapıyoruz.
Kayıttayken söz ver de <laughs> sonra <laughs> sonra satış olmasın.
<laughs> Yapıyoruz yapıyoruz.
beş dakika sonra. Kanka teyzemin köpeği doğum yapıyordu.
<laughs> Evet arkadaşlar, çıkarıyorum.
Çıkart dur ben yiyeyim de. Kurşunu vurmadan yavaş hemen kayıttayım.
Kayıtta mı? Kayıt.
Görüyor.
Evet, yavaş yavaş.
Iğıl ığıl yavaş yavaş. Bana doğru gelme. yirmi balık birden çekeriz sonra. <laughs> Aldım.
İyi, iyi, iyi.
Maşallah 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 maşallah. Kan var mı hiç?
Yok.
Hadi bakayım.
Abi selamünaleyküm. Ya biz bunları yeni aldık. Bunların ucu nasıl açılıyor abi?
Nasıl nasıl açılıyor?
Bu işimi biz nasıl kullanacağız? Hiçbir şey bilmiyorum abi.
Atmayı bilmiyorsunuz değil mi?
Hiçbir şey bilmiyorum. Ha tamam yap. Na- nasıl yaptın abi? Ben görmedim.
Bunu kaldırıyorsun.
Ha.
Şimdi şunu çıkartıyorsun.
Tamam.
Ondan sonra geldikten sonra bunu kapat.
Başkan. Şu an onu sana öğretebilmemiz için biraz vakit lazım.
Yukarıya.
Şu anda da deli gibi balık var.
Yukarıda yapın onu.
<laughs> O vakit bizde yok.
Yok yok hiç sıkıntı yok. Ben sadece ucunu açmak öğrenmek istedim.
Yukarıda yapın onu.
Atabiliyor musun oltayı? Ne atacaksın? Hangi balık yakalayacaksın?
Vallahi
Hangi takımlarınız var? Bakayım önce.
Yani şöyle lan ya. Gördün mü lan dayı çok görmedi.
Yok abi.
Yok yok, bolda ya. İstavrit çaparısı vermişler size.
Evet.
Aynen.
İstavrit yok şu an, gümüş var. O takımın daha incesi gerekiyor size.
Onu gitmeniz için şeye gitmeniz lazım. Şu şu ucu var ya, buraya gitmeniz lazım.
Evet, oradan atış yapmanız lazım. Bir de şu an saati değil, akşamüstü falan atmanız lazım.
Yok abi sadece öğrenmeye geldik ya.
Burada yukarıya çık, yukarıda götür.
Onu koy yere bak. Elindeki misinayı yere bırak. Başıboş bırak misinayı yere. Tamam mı?
Tamam abi.
Başla makarayı sarmaya. Topla onu.
Ama bu burada dolanmış.
Tamam, ipi çek o zaman aşağıya. İpi aşağıya çek, onu gergile.
Aşağıya aşağıya. Ha.
Çek aşağıya, gergile. Çek çek. Aa, orada halka yaptın değil mi oraya? Heh. Tamam, sar şimdi.
Dur bir dakika.
Aç biraz daha. Aynen. Bak misina böyle patlar işte, o yüzden.
Mesela çok şey.
O yüzden ip kullanın kanka bak.
Ha, tamam şimdi sar.
Sar şimdi.
Tamam kendime doğru çekmem lazım.
Sar sar ileri ileri.
Ha.
Heh.
Sar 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 sar.
Sar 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 sar.
Her seferinde gerdirmem lazım şeyi.
Tabii.
Aynen.
Gergin bırakmazsan o bollaşır orada.
Şimdi yukarıya çık, yukarıda
Tamam tamam şu an süper.
Kopar gider.
sar.
Sağ olun abi çok teşekkür ederim.
Geriye.
Rast gelsin. Geliyor mu kanka?
Tamam. Biz onunla uğraşamayız. Kusura bakmayın.
Şu an vaktimiz yok yani.
Evet. Aha kendimi yakaladım yine.
Aferin. Hadi daha çıkamıyorum daha.
Aha. Çıkamana koyayım. Var oğlum, balık bir sürü var ama.
İyi ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Sen çık.
Zaten bir şey gelmedi de yarım saattir sallayıp duruyorsun. Fullmüş lan. Ha, iki, iki boş. Üç boş.
<coughs>
Ez, Ez Bremen.
Hadi çıkayım.
Üç, altı, yedi. Üç boş. <clears throat> Yarın takımını on iki yap.
Şimdi hemen yirmili yapacağım kısa köstekler halinde.
<laughs> Vallahi mı lan? <laughs> Sen yaparsın, sana inanırım. <laughs>
Şimdi böyle balık olduğunu bilseydim ben şey der miydim?
Dokuzu yapmış gelmiş utanmadan ya. Sanki yavru gümüş yakalayacak benim başıma ya.
Ben sana yavru gümüş bırakır mıyım oğlum? Babemin. İyi jumbolar da var ha Bremen.
Evet.
Çift sarılı.
I'll overcome silent songs I'll be humming on till you sing along. Come as you are, ignited. Some lights are different kind, never burning out. Darkness and dust, quiet shadows are dancing out, asking for my hand. I'm hanging on, I, I'm trying to make sense of it all, try to understand. Do you ever wonder what it's like? Mm, losing what you cannot be without. I'll keep running. Fading stars echo, reminding us they know. We've come so far to let go, don't let go. Fading stars echo, reminding us they know. We've come so far to let go, don't let
Kankam ya dolduruyor ya kankam ya.
Doldururuz doldururuz.
Adamın kare kökü. Kediye kaptırma da sen göreyim.
Ne? Zaten ben bunu kaparım şimdi.
<laughs>
Bu kadar ben bir niyetine atarım.
İnceliyor yavaştan. Bırrım.
Ben boyla şeyini kısalttım boyunu.
Ha kısalttım. Sen gelirken kısalttım ya.
Sen, sen de mi kısalttın?
He.
Ben de kısalttım. <laughs> Neydi oğlum?
Takımın boyunu.
Olmuyor. He.
Takımın mı ipin mi boyunu?
Takımın boyunu.
Takım boyunu nasıl kısalttın oğlum? Kasayı kopardın değil mi?
Yo, neler ileri çektim. Tam ben kendi istediğim boya ayarladım.
E lülü olur.
He?
Beden lülü olur.
Yok, olmuyor.
Allah Allah. Hadi seni bekliyorum ha. Kinette.
Ey bu benim.
Ha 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 ha. <laughs> Aferin aferin ha.
<laughs> Oğlum o bizim olmazsa olmazımız lan.
Lan iki tane sırık, bir tane taşın üstünde mücadeleye bak ya. Şu verdiğimiz mücadeleye bak Allah aşkına.
Oğlum o bizim olmazsa olmazımız.